Coffin sen nasıl hissediyorsun?
Neyine?
Ben bu sefer pek bir şey hissetmiyorum. Geçen sefer bayağı bir sinirlendim, hani sallamıştım YouTube'dan falan da. Bu sefer alıştık hani. Girince alışan.
<laughs> Benim de yemem lazım bir defa kendime gelmem için o zaman. <laughs> Benim de bir defa yemem var. Başka şimdi çok güzel bir şey söyleyeyim. Bak Coffin'in hemen bir Coffin'in bir keyfini yerine getireyim.
Şafak abi.
Coffin cough out. Gerçekten bu gerçek oldu. Cough indi artık out kardeşim. Dışarıda. Anladın mı?
Onin.
Coffin cough out. Oğlum işte şu. Nasıl?
Şey vardı. Konin. Coffin.
Nasıl? Komik değil mi lan?
Komik evet.
Bak aradığım arkadaş temsili. Komik evet. Bitti. Ne gülecek ne kahkaha atacak. Sasuke'ye bak gülmüyor bile. Sasuke?
Bir daha olmasın abi.
<laughs> Allah Allah. Bu <laughs> bir ban yiyince bir kendine bir özgüven falan gelir. Racon macon kesmeye başladı anasını satayım. Gerçekten mapus falan zannediyor herhalde. <laughs> Benim de işim var abi gibisinden. Ya yapacak bir şey yok ya. Sen talep oluşturdun değil mi sen de?
Yok, talep oluşturmadım ben.
<laughs> Gerek bile duymuyorum diyor.
Evet, gerek bile duymadım bu sefer.
Yok ki abi sen öncekinde oluşturmuş ha. Bunda da oluştur. Çünkü bu saçma sapan biliyorsun o e-sporcularda falan da ban yeme olayı oldu. Saçma sapan bir şekilde.
Ya geçen sefer bayağı hani dil dökmüştüm de ben pek bir şey çıkmadı.
Yo yo bir herhalde kontrol edecek topluca. Üzücü bir olay. Ben şeyi de gördüm. Birkaç tane sayfa paylaşmış. Coffin için diyorlar bunu. İşte no iki defa ban yedi. Kesin bir bok var. İşte şöyle böyle. Ya oğlum ne alakası var, adam yayında oynuyor. Gayet böyle.
Onları hiç takmıyorum bile ben.
Aynen ya böyle şeyleri bu özellikle etrafta çok fazla bu TikTok, TikTok muhabbetinde çok fazla dönüyor. Yani öyle şeylere çok algı operasyonlara girmeyin arkadaşlar. Bir şey duyduğunca aa ben seni böyle bilmezdim. Ben seni şöyle bilmezdim diye muhabbet yok. Zaten bunu mesela atıyorum Coffin'in bir izleyicisizdir. Bunu görürsünüz ve dersiniz ki üf gerçekten de ben Coffin'in çok büyük bir hayranıydım. Ve artık bundan sonra izlemeyeceğim. Çünkü hile kullanıyor falan. Örnek veriyorum. Böyle yorum atıyor. Zaten o izleyici sadık değildir arkadaşlar. O izleyici zaten ortalıkta dönenler var ya böyle. Hani ne olduğu belirgin olmayan. Bir sağ oynar bir sol oynar. Rengi gridir böyle, anladın mı? O tarz bir tiptir. Onu da boş verin zaten.
Yangına körükle giden o.
Ah, o tarz insan benim hakkımda da böyle oluyor. Genellikle oluyor. Abi ben seni çok takip ediyordum da işte böyle ama sen adam değilsin. Ha, sanki adamlığımı kendisi sorguluyormuş gibi. Öyle bir şey yok. Bunları biz gülüp geçiyoruz. Kalan sahalar bizimdir diyoruz. Sasuke'ye hesap alırsam aynı şekilde Coffin'e de alacağım zaten. Ban kardeşler diye.
<laughs> Oo.
Ban kardeş 1, ban kardeş 2. Ama yok ya yakın bir sürede açılırlar diye düşünüyoruz. Çünkü bir şey yok. Öyle bir muhabbet var. Partner ban yemiyor o falan muhabbet diyor. Partner de ban yiyor. Ben anlamadım niye bana atmadılar ama mobilcilerde böyle bir olay var bu arada. Emülatörde bir ara hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Hep emülatördekiler ban yiyordu. Şimdi mobilcilerde var bu olay. Mobilde herkes ban yiyor şu an.
Ya şey diyorlar.
Öyle diyelim.
Ben eski önceki banımda bana şey demişlerdi. Third party bir üçüncü parti bir uygulama kullandığın için yemiş olabilirsin dediler. Hani ne kullanmışım dedim.
Olur.
Onu bilmiyoruz falan dediler. Hani bu sefer telefonda PUBG Mobile'den başka uygulama yok.
<laughs>
Hani dedim geçen sefer belki bu edit programının kendi ekran kayıt şeyi falan var. Belki onu algılamıştır dedim ama hani bu sefer öyle bir şey de yok. Hani bu sefer bayağı şey yapacağım, hani üstüne gideceğim.
Yo gidin gidin. Artık birbirinizden buradan destek alabilirsiniz Sasuke, değil mi? Bir şey olursa artık Coffin'le bir yola ilerlersiniz siz Sasuke. Yani biliyorsun Coffin senin 10 yıl tecrübeli halin ve akıllı bir adam. Sende o kadar akıl yok da. Değil mi lan?
Estağfurullah.
Sasuke.
Efendim abi.
<laughs> Ağlama lan. Tamam oğlum, geçti, incinmişsin işte.
Yok, ağlamıyorum abi.
Bir tık ağlarmış gibi hissettim ama seni. Yeni bir ban kardeşliği. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Kendinize bakın arkadaşlar. Biz geri diye konuşmaya gidiyoruz. Raft oynuyoruz. Bir daha ban yersen ve açılmazsa seni rafta bekleriz artık.
Hafta bitirdim ben bu arada.
Allah Allah. O zaman işimiz olmaz kardeşim. Biz bilmeyenlerle oynuyoruz. Hadi lan. Konuşuruz gene bir şey olursa.
Spoiler.